Çadırımız hazır. Merhabalar, Didim'den herkese selamlar.
Herkese selamlar arkadaşlar. Birkaç günlük böyle güzel bir tatil yapalım istedik. Kafamızı dinledik. Hazır buralara kadar gelmişken
Olta dağıtmadan olmaz dedik.
olmazdı, evet.
<laughs>
İlk başta şurada az ileride bir koy daha vardı. Biz oradaydık. Hazır kurulmuştuk böyle. O sırada yanımızda Ersan geçti. Yani onun da burada olduğunu biliyorduk da buralara geleceğini. Yani bu kadar tesadüfün de olması, önümüzden geçmesi ilginçti yani. Bize de sürpriz oldu.
Evet, güzel de oldu.
İyi bir hoş bir sürpriz oldu.
Evet.
Şimdi onun yanındayız. Birlikte bir av yapmak istiyoruz burada. Bakalım buranın bize getirileri neler olacak hep birlikte göreceğiz.
İnşallah bakalım.
Biz ümitliyiz. Ama tatil modundan çıkamadık gibi sanki.
Evet aynen. Ben hemen daldım, yüzdüm, çıktım, iyi oldu.
Bir keşif yaptın öyle.
<laughs> Evet, keşif yaptım. Balıklar var. İnşallah gelecek bize.
İnşallah bakalım.
<laughs> Bayağı güzel balıklar gördüm.
Hadi bize rast gelsin o zaman. Kefal geldi. Allah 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 Allah. Aha sokar geldi. <laughs> Sokar balığı geldi. Vallahi yok, ben bunu ellemem.
Çünkü sokar.
Adı bunun sokar aşkım. Adı üstünde sokar. <laughs> Kopar değil, sokar.
Kokar balığı.
Lezzetli balık. Bunu çok sevenler var biliyorum yani. Özellikle bunu tutup yiyorlar ama şimdi bunu buradan nasıl çıkartacağım bilmiyorum. Tamam gel sen çıkar iğneden atalım. Yok yok, çıkartmam onu, olur mu?
Ve Ersan Usta kolay yetişmiyor.
Tamam çıkardık. Hemen iade edelim.
Hadi gel beraber iade edelim.
Hemen.
Al kamerayı.
Niye iade ediyor?
Faturasını kesmişler balığın. Kefal mi canı sağ?
Sokar aşkım o sokar. Adı üstünde sokar.
Kefal değil mi o?
Değil. Sal abi. Çirkin kral gibi. Tamam.
Hemen kayanın altına bak yani abi.
Hemen. Hemen.
Ben şey sandım be.
Yok.
Dik duruyor balık.
Burada atabilir miyim? Burada Bir şey görmüştüm, levrek görmüştüm ben.
Ben de kefal sandım, sevindim.
Tereyağımı eritiyorum. Minci pişireceğim şimdi.
Çok güzel tereyağı kokusu geliyor burnuma.
Evet, mis kokusu. Akşam yemeğimizi cili yumurta yapacağız.
Temiz bir yemlik balık alabilirseniz güzel olur. Hatta bir dahaki bile balık yok, hep şey var.
Yumurtamızı kırıyoruz.
Küçücük şeyler, gamitler var. Gamitin de gamiti yani. Diğer türlü
Hemen oturalım da çok yorulduk. Aşkım eline sağlık. Neydi bu yaptığın şeyin adı?
Minci pişirdim, yumurtalı minci.
Minci.
Evet.
Minci yiyeceğiz arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Ersan da birazdan gelir. O da aha geldi.
Geldim.
Ersan afiyet olsun bize. Hemen oturalım yiyelim.
Sağ olasın. Ben yiyelim bunu.
Yorulduk abi.
Ekmeği
Evet, sağdakini burada az önce. Bir bak bakalım.
Yok.
Yapma ya. Neyse bir daha atarız.
Şurada bir şey atlıyor ha. Şurada bir şey oluyor.
Ne atlıyor?
Bak şurada.
Ne geliyor? Balık geliyor sanki. Var sanki ufak bir şey.
Geliyor, geliyor, balık geliyor.
Hadi bakalım.
birleştireceğiz de.
Oo, tamam işte.
Karagöz. <laughs> Evet.
İstediğimiz de buydu.
Zaten ben bugün karagözleri görmüştüm.
İyi bakalım.
Tam şeylik.
Hem canlı
Canlı, canlı salmalık.
Sadece girişteki yeri göster yeterli.
mı bırakalım, fileto mu yapalım?
Bence fileto yapalım.
İyi yapalım bakalım hadi.
Yarı yarıya Ersan'a da.
Tamam. Hadi bakalım.
Tamam. Hadi.
Yeşile bir tıklıyor ama dedi.
Yalnız değişik bir sürü ufak balık var.
Ufak gelse iyi.
Ferhat şimdi sardalyayı takmış iğneye. Yemi paramaya gelmiş. Yem suyun içinde. Şurada balık tutuldu. Ot balığı.
Allah Allah.
İnanılır gibi değil ya.
Ha yengeç geldi la, mavi yengeç hem de. Mavi yengeç geldi, mavi yengeç. Kurşun takıldı galiba.
Dursun diye kendi girdi oraya. İğnen takıldı.
Ne o?
Kenarıya al. Kaçmasın. Ha, kaçmasın.
Ne geldi?
<laughs> Mavi yengeç geldi.
Mavi yengeç.
Aa, ne yapıyor?
Gel abi.
Şunun güzelliğine bak ya. Gel kameraya bir gösterelim şunu ya. <laughs>
Dede çok büyük ya. Be.
Şuna şöyle göstereyim, şuna bak.
Güç. Power.
Heh.
Nerede 4 tane 6 tane mi neymiştik?
Ersan nasıl?
Çok güzel Abi
Yer misin?
gıdı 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 gıdı.
Obo. Oo.
Gıdıklandı.
Mavi yengeç.
Mavi yengeç acıtıyor.
Acıtıyor. Ya tutarsa.
Ya tutarsa acıtıyor.
Ne yapacağız şimdi bunu?
Ben olsam salarım.
Salma onu.
Ha?
Pişirin.
Dedeye lazım.
Ya ne pişirip yiyeceğiz? Şeyde miyiz ya?
Dedeye lazım o.
Survivor'da mı yaşıyoruz ya?
Dede o zaman senin için ayırıyorum bunu.
Hayır atın ya o zaman.
He?
Belki dedim hani bir iki tane daha gelir, güzel lezzetli yersiniz diye. Sal ya.
Tamam dedem, salalım o zaman. Vallahi güzel olduğunu söylediler de bunu kim pişirip de yiyecek? Dedem de almadı. Hadi bakalım. Güle güle. Bu tarafa doğru. Hadi güle güle. Heh, o tarafa doğru.
Young, running wild, chasing stars into the night. Never knew where I belonged, just a fire burning bright. Took the long, lost my way, thought the echoes calling home. Through the dark and through the rain, I was never quite alone. Oh, oh, feeling my soul, the winds are changing, I must go. Oh, oh, feeling my soul, so really need to know. So don't wake me up till I find my way through the highs and lows of my fate. Let the words be on, let the world is fate. I'll keep running till I find my way. Find my way, find my way. I'll keep running till I find my way. Find my way, find my way. I'll keep running till I find my way.
Aa, buna güzel bir şey geldi herhalde ya. Biraz da o Melanur'a bak.
Güzel boy bir melanur. Nasıl? Abi, Rengi çok iyi, boyu da çok iyi.
Çok büyük.
Öyle asıldı ki. Bak. Gayet güzel. Ben de dedim ki yani çupra geliyor. Bayağı kalamayı açtı ya. Mera'nın ilk balığı Melanur abi. Boy çok iyi. Dur oğlum. Dur baksınlar. Bak şu güzelliğe baksana. Şu renklere bak. Maviden beyaza geçiş. Kuyruktaki siyahlık. Güzel balık. Ava devam. Daha yeni başladık. Atar atmaz bu balık geldi. İleri sarmadan o bilaçlar. Çok güzel bir av sizi bekliyor.
Kocaman bir şey geliyor.
Boşluk verme, istersen ilerle biraz kayalara doğru.
Ne lan bu?
Kaldır kaldır, domuz balığı galiba. Evet.
Takıldı oraya.
Dur bir saniye. Çek.
Domuz balığı yakaladım.
Evet. Aşık balıkçıların yakalamış olduğu ilk domuz balığı. Çek bakalım biraz daha.
Ay, aksiyonu süper.
Sar sar biraz sar.
Ay.
Ben tutuyorum, sar.
Baksana leoparlı gibi ya bu.
Yaklaştır.
Neye gelmiş? Türk kurdu.
Çin kurdu vardı.
Canlı.
Alttaki iğnede de şey var.
Evet.
Sünez vardı ama Çin kurdunu tercih etmiş.
Şeye baksana.
Çok güzel ya.
Kamuflaj.
Bir yakaladığımız ilk domuz balığımız diyebiliriz.
<laughs> Evet, aynen.
<laughs> Domuz gibi ya.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım.
İyi hadi devam, rast gelsin bakalım.
Hadi teşekkürler. Güzel balıklar gelsin inşallah. Ne yapalım?
Hadi oğlum. Bayağı vurmaya başladı. Atar atmaz vuruyor. Oo, güzel. Bak balık suyun üstünde geliyor. Maşallah. Bu neymiş? Abo, domuz balığı. Bunu biz Fethiye'de teknede yakalamıştık. Hobidaşlar, üst kösteye gelmiş domuz balığı. Bunun değişik bir ismi vardı. Şöyle.
Bunu yiyorlar ama kokusu çok saman gibi yani. Biz bilmiyorum, ben hayatta yiyemem. İkinci balık da bu. Yani meraya değişik bir giriş yaptık. Bakalım ne olacak, sonumuz ne olacak?
Sağdaki oltaya vuruş aldım. Of, çok güzel vurdu.
Oo, güzel vurdu ya.
Hadi. Hadi takıl.
Bunu oltaya atmaya izin vermiyorlar ya. Sahte bizim sahte mi o ya?
Aa, bizim sahte, evet.
Git bak bakayım. Ben bakayım ya da dur.
Sen bak.
Pembeydi değil mi?
Evet.
Hemen bakayım.
Of. Çok güzel vurdu.
Bir tane taktırdık ama o mu bakayım abi? Pembeydi ya. Nereye düştü o? Aynen. Bizimki. Evet. Sağ ol abi. Teşekkür ederiz. İyi oldu ya. Üzülüyordum ben de.
Geldi mi sahte?
İpten kopmuş zaten. Sahtemizi de kurtardık. <laughs>
Ne geldi aşkım?
Çok ilginç bir şey oldu yani. Takım takıldı diye bıraktım. <laughs> Kaya balığı geldi hemen.
Kaya olsun, canlı salalım. Ne dersin?
Şurada havuzun içine koyalım bunları.
Tamam.
Orada yaşıyorlar. Domuz balığı da burada yaşıyor.
Yaşıyor mu orada hala?
Yaşıyor.
Onu salalım gitsin ya.
Oradan kurtulur gider de.
Yok, gitmez oradan, gidemez aşkım.
Ama daha kendine gelmemiş.
Gelmemiş, evet. Hadi bakalım.
Harika bir gün batımında harika bir güzellik var karşınızda.
Evet.
Aşk taşım. <laughs>
<laughs> Evet, ikinci merayımıza geldik.
Evet, ilk meramızda pek umduğumuzu bulamadık ama değişik şeyler bulduk yine. Mavi yengeç ilk defa gördüm.
Evet.
Burası neresiydi? Gürçamlar.
Gürçamlar, Akbük.
Gürçamlar kampının yanındayız. Yani kampının girişi burası.
Evet. Girişi aynen. Çok güzel bir yer.
Gürçamlar çok güzel, harika bir yer. Gördüğünüz gibi yerimizi de bulduk. Arkası çam ağaçları, ormanlık.
Deniz hareketli.
Buraya kadar serbest. Buradan sonrası yasak. Malum orman yangınları sebebiyle buraya kadar bir sıkıntı yok.
Evet.
Buradan sonrası yasak arkadaşlar ama harika bir yer. Çam ağaçlarının dibi.
Şimdi ben ne bağlıyorum? Tabii ki
Hemen sen yemi bağla. Atışımızı gerçekleştirelim.
Look Farm.
Hadi gel bakalım takalım.
Şöyle hızlı bir şekilde. Double yaptım bunu. Evet, yeme de yanında yat. <laughs> Hadi bize rastgele. Arılar da peşimi bırakmıyordu. <laughs> Hemen attığım gibi vurmaya başlıyorlar zaten. Biraz engebeli. Hemen koydum. Boşluğunu alıyoruz. Evet.
Geldiler.
Heh, geldiler bak. Tık tık tık.
Oo.
Uf! Gördün mü?
Gördüm.
Hadi be. Alamadım. Ama bekliyorum. Alacağım onu.
Mera şu anda çok karanlık. Bu formu ben böyle bu şekilde takmayacağım. İkili iğneye tam orta yerinden bölüyorum. Bunu diğerine tekrar kullanacağım. Şöyle yem şişine geçireyim. Şöyle şişin üzerinde bütün iğneyi alıyorum. Şu şekilde net görünüyordur. Bunun üzerinde saracağım ipi. İpi de kırmızı renkte seçtim. Bu şekilde sarıyorum. Böyle tatlı sert. Çok sıkı değil. Ama bayağı saracağım. Şişin üstündeyken sarıyorum böyle. Şimdi bunu kopardım. Şunu şöyle avucumun içine alıyorum. Yavaşça çektikten sonra şu yem yüzdürüsünü aşağı indirelim. Bu şekilde. Yem kanca da şu şekilde duruyor. Diğer böldüğüm yarısında diğer iğneyi bu şekilde takacağım. Bakalım inşallah nasipleri bol olur. Bir şeyler alırız. Biraz öne doğru git aşkım da kayalara taktırma. Sana doğru mu yüzüyor? Sana doğru mu yüzüyor? İyi mi? Hadi bakalım ne geliyor? Geldi mi? Kaldır orada, kaldır yukarı doğru. Çuprayı aldın mı?
Dur dur, şuraya takıldı. Çupra.
Porsiyonluk almışsın ya. Hadi yürü bakalım.
Neye geldi bu?
Çin kurdu sarmıştık ya.
<laughs> İşte bu.
<laughs>
<laughs> Sonunda aldım çuprayı. Ay, aa, ona da vuruyor.
Oh, diğerine de vuruyor.
Çok iyi. <laughs> Ersan. Nerede o? Çok iyi. Hemen bak, atar atmaz vuruyor ha.
Evet.
Hadi kurtar sen bunu, ben öbürküne bakayım.
Sabah suyuna birazdan başlayacağız. Harika bir manzara. Çok güzel bir hava. Gece filoto takmıştık. Şimdi çekip bakacağım. Hiç ses duymadık gerçi. Takımları değiştirip devam edelim. Deniz biraz daha sakin düne göre. Şöyle bulunduğumuz yerde böyle göstereyim şuradan. Şu şekilde. Sabah trafiği yine yoğun. Kalabalık bir trafik. Bağlantı yolları kapalı, her yer kapalı. Yoğun bir trafik var. Gece 2'den beri duran fileto attığımız gibi geri geldi. Bir daha atsam mı diye düşünüyorum sabah. Ama deneyelim bakalım. Suda kalsın. Aklımızda kalacağına suda kalsın. Deneyelim. Hemen de arı. Bir de bunlarla uğraşıyoruz burada. Nereye gitti ulan?
Bir avımızın sonuna daha geldik hobidaşlarımız.
Maalesef yani bu güzel cennet mekandan ayrılıyoruz. Gerçekten çok güzel.
Evet. Üzülerek.
Ormanın içindeyiz. Yan tarafımız, hemen böyle sol tarafımız deniz. Keyifli birkaç gün geçirdik burada. Zaten biz tatile gelmiştik. Bu geldiğimiz ikinci mera. İkinci merada, ilk merada istediklerimizi bulamadık ama keyif yaptık. Yani biz aslında şöyle diyeyim, bu avın keyfini çıkartan İnci oldu.
Evet.
Yani biz sanki şey gibi <laughs> hemen oltaya atalım, balığı tutalım, balık gelsin diye uğraştık. Sen girdin suya, yüzdün, balıkları gördün.
Ben yüzdüm. Evet, suyun tadını çıkarttım. Balık var diyorum. Çok balık var diyorum ama balıklar gelmedi maalesef nedense.
Evet. Yani o
Bilmiyorum. Bütün yemleri denedik arkadaşlar.
olsun. Nasip kısmet aldık yine.
Evet.
Keyfimizi yaptık. Gerçekten çok güzel bir yerdeyiz. Bak şöyle ben dönüyorum. Şöyle dönelim, dönelim, dönelim.
Evet, 360 derece dön.
Bakın arkamızda deniz. Harika.
Ersan da burada. Birazdan onun yanına da gideriz.
Kedilerimiz, keçilerimiz.
Domuzlar.
<laughs> Can dostlarımız bırakmadı bizi.
İlk merada domuzlar da vardı. Sabaha karşı.
Hepsini doyurmaya çalıştık. <laughs>
Bizden şimdilik bu kadar. Ersan'ın yanına da gidelim.
Evet.
Biraz onun da görüşlerini alalım. O kalacak zannedersem. Biz de yavaş yavaş yolumuza Bursa'ya döneceğiz.
Evet.
Uzun bir yolumuz var ama çok keyif aldık. Balık yönünden zayıf bir av oldu. Ha bir de şöyle, geçen sene bu zamanlarda biz kofan almıştık.
Evet, aynen.
Onun hatırına zaten buraya geldik ama bu sene maalesef olmadı.
Nasip olmadı. Olsun.
Neyse, yani yapacak bir şey yok. Her zamanki gibi güzel yerlerdeyiz. Güzel yerlere gitmeye çalışıyoruz. Gittiğimiz yerleri de sizlerle paylaşıyoruz.
Evet.
Yani videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi,
Umarım beğeniyorsunuzdur. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.
aynı zamanda TikTok ve Instagram hesaplarından Aşık Balıkçılar olarak
Bizi takip edebilirsiniz.
hoşça kalın. Şimdi Ersan'ın yanına gidelim. Hem de Mera'yı da bir göstereyim size.
Hem doğayı göster şu an.
Şöyle bir göstereyim.
Denizi göster. Keçilerimizi göster. Bak burada keçiler var. Onları göster. Gel gel.
Şöyle döndüm. Hızlı mı döndüm acaba? Başım döndü.
Gel.
Oltalarımızı biz topladık tabii. Yavaş yavaş gideceğiz. Burada av yaptık. Burada avlanmıştık biliyorsunuz. Ersan burada henüz daha gitmeyecek. O buralarda kalmaya devam ediyor. Şöyle Ersan'ın yanına gelelim.
Arkadaşlar acayip bereketli bir avın sonuna geldik değil mi?
Yani biz işin keyif tarafındayız.
Evet.
Her zaman gibi.
Keyif olarak acayip bereketliydi.
Çok iyi, bereketliydi. Şöyle diyelim, biz şimdi toplandık. Biz evimize gireceğiz. Ama Ersan kardeşim buralarda balığın peşinde. Yani ciddi bir emek var arkadaşlar gerçekten. Gündüzün sıcağı ayrı, gecenin soğuğu ayrı.
Evet.
Ama tabii bundan hiçbir zaman şikayetçi değiliz.
Duşu var, tuvaleti var, psikolojisi var, her şeyi var.
Tabii. <laughs>
Yani ama elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü ya üzerimizde bir sorumluluk var.
Güzel yerleri paylaşmaya çalışıyoruz.
Belli bir kitle mesela seni takip ediyor ya. Ne olursa olsun şey diyorsun. Ya bu hafta benim video çıkartmam lazım ki millet video bekliyor. Yani
Evet.
Evet.
bekleyen bir kısım var. Yani mesela senin 20 bin abonen var. 20 bin abone senden video bekliyor. Yani o sorumluluk var. O da biraz beni tetikliyor.
Bir de yazıyorlar Ersan, yorum olarak da yazıyorlar.
Evet.
Hani videonuzu bekliyoruz, paylaşmadınız, hani ne oldu falan diye soran arkadaşlarımız da oluyor yani.
Bu hafta av var mı?
Sağ olsunlar. Evet, evet.
İşte video var mı diye mesajlar geliyor.
Evet.
Sağ olsunlar. Biz de işte işimiz bu.
Evet.
Evet. Yani evet.
Ersan'ın işi bu.
Ama yani
<laughs>
Bizim hobimiz.
memleketin balık popülasyonu çok düşük.
Çok.
Maalesef çok düşük.
Yani
Özellikle bu sene
Herkesten aynı şeyi duyuyoruz.
evet, her sene bir önceki seneyi arar olduk. Ben sürekli meralardayım.
maalesef öyle oldu. Tabii.
Siz haftada bir gidiyorsunuz, çalışıyorsunuz.
Yani.
Benim işim bu denebilir. Sürekli meralardayım.
Boş döndüğüm avlardan boş dönseniz emin olun oltaları ya satarsınız ya kendinize odaya koyar seyredersiniz.
Bir daha. Aynen öyle. Bir daha ava gitmezsiniz.
Gitmezsiniz.
Aynen öyle.
Çok büyük külfet, masraf, vakit, nakit hepsi var. Psikolojisi, her şeyi yani alt üst oluyor psikoloji. Sadece kitlelerimizin sayesinde motive oluyoruz.
Tabii tabii, gelen güzel yorumlar.
Evet.
Kanalımız falan olmasa emin ol ben av mav yapmam bu memlekette. Yok abi ya, yok. Ya nereye gitsem şuraya baksana abi ya. Şu kayalıkta, şu merada sen canlı atmışım, plato atmışım, yem atmışım.
Evet. Her şeyi denedik. Evet.
Yani sabaha kadar hiç mi kayda değer bir şey çıkmaz? Efsane bir mera. Burada Kofana'nın levreğin cirit atması lazım.
Çok güzel. Evet.
Ama yok yani, balık popülasyonu çok kötü. Bir önceki Didim avında ne oldu gece?
Ne oldu Ersan?
Bir önceki Didim avında
Bir önceki Didim avında ne oldu?
<laughs>
Akşam İnci uyuyordu herhalde.
uyuyordu.
O ne oluyor onlar? Voleci mi oluyor? Ağı döndürüp etrafında böyle davula vurar gibi vuruyorlar ya gece. Bam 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 bam.
Küt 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 küt. Evet, onu bir şey demişti.
İşte adını unuttum onun, her neyse.
Ben hatırlamıyorum. Yazın arkadaşlar.
Vuruyor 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 abi. Meradaki balığı ya ağının içine atıyor. Atamadıklarında meradan uzaklaştırıyor. Merayı bozuyor. Yani illallah ettik. Ağacısından illallah ettik. O davulcusundan illallah ettik. Gırgırcılar biter, bunlar başlar. Abi her yere gelip ağ atıyorlar. Paldır küldür. Yani bu deniz sadece senin babanın malı değil ki. Niye gecenin bir saati sen öyle vura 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 bütün merayı dağıtıyorsun, bozuyorsun. Balık bir daha da gidiyor, gelmiyor.
Gelmiyor.
Tabii korkuyor aynen.
Ondan sonra bekliyor.
Her neyse.
Neyse biz yine uyarılarımızı yapalım.
Çevreyi toplayalım, temizleyelim.
Evet, temizleyelim.
Meraları temiz bırakalım.
Çöplerimizi lütfen alalım.
Bizden bu kadar.
Çöp konteynerlarına koyalım. Bizden bu kadar.
Bize şimdilik hayırlı yolculuklar kardeşim. Sana rast gelsin.
Güle güle. Su dökerdim ama suyum az var.
<laughs> Olsun, sen suyunu
Allah'a emanet ol. Çok keyifli vakit geçirdik.
De.
Seninle zaman geçirmek gerçekten çok güzel.
kendine
Eyvallah.
keyif aldık.
Yani biz ayrı seviyoruz seni. Kardeş gibi görüyoruz zaten, biliyorsun.
Sağ ol canım.
<laughs>
<laughs> Allah bozmasın diyeyim, ne diyelim yani.
Yani kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bir dahaki avlarımızda görüşmek üzere.
Şimdi yolumuzun bir kısmını denizin içinden gideceğiz. Böyle güzel bir yere geldik zaten. Şöyle göstereyim.
Başka yol yokmuş. Burası var.
Evet, her güzel yerin böyle bir zorlu yolları oluyor illaki ama taşlar batmıyor. Sert zemin. Dalga olunca deniz buraya kadar geliyor. Şu anda bir şey yok. Biraz da hızlı gitmek gerekiyor. Ama güzel. Bak.
Böyle düz yola çıktık şu anda.
Bitti maceralı yol.
Evet. Güle güle. Bir daha görüşmek üzere. Biz burayı çok beğendik. Tekrar geleceğiz.